Herkese yeniden merhaba. Bu videoda protein sentezi konusunu anlatacağım. Bir önceki videoda replikasyon anlatmıştık ve şimdi de protein sentezi nasıl yapılır bunu bu videoda hep beraber öğreneceğiz. Şimdi protein sentezinin aşamalarına geçmeden önce bilmemiz gereken bazı bilgiler var. Önce bir onlara bakacağız. Nedir bunlar? Genetik şifre. Şimdi D N A dediğimiz genetik maddemiz nükleotit adını verdiğimiz temel yapı birimlerinden oluşuyor. Ancak tek başına bir adenin nükleotit, bir timin, bir guanin ya da bir sitozin nükleotidin bizim için anlamı yok. Bunların anlamlı hale gelebildiği en küçük birlik üçlü halleri. Yani bir adenin tek başına bir anlam ifade etmiyor. Ama yanına iki tane daha nükleotit geldiğinde ancak o zaman bir anlam ifade ediyor. Ve işte bu şekilde nükleotitlerin bir araya gelip anlamlı bir birliktelik oluşturması bizim için de genetik kod ya da genetik şifre anlamına geliyor. Şimdi bu üçlü nükleotitler D N A'nın yapısında olabilir, m R N A'nın yapısında olabilir, T R N A'nın yapısında olabilir. Bir dakika sayfayı, ha, şimdi oldu. D N A'nın yapısında olabilir, m R N A'nın yapısında olabilir, T R N A'nın yapısında olabilir ve proteinin yapısında olabilir. D N A'nın yapısında bulunan üçlü nükleotitlere D N A kodonu adını veriyoruz. Şimdi bazılarınızın onun adı kod değil miydi dediğini bir duyar gibiyim. Değildi. Neden böyle diyoruz? Şimdi önceden hatta birçok kitapta D N A üzerindeki üçlü nükleotitlere kod denir yazar ve birçok öğretmen de bunu bu şekilde anlatır. Ama birkaç yıl önce Ö S Y M bir soru sordu ve sorusunda D N A'daki üçlü nükleotitler için kod değil kodon kelimesini kullandı. Ve bunu R N A'dan ayırabilmek için de D N A kodonu terimi kullanıldı. O yüzden D N A üzerindeki üçlü nükleotitlere biz kodon adını veriyoruz. Bu üçlü nükleotitleri şöyle düşünelim. Şimdi burası tamamen matematik olarak düşüneceğiz. dört çeşit, yani D N A'da dört farklı çeşitte nükleotit var bir D N A'nın yapısında. Adenin deoksiribonükleotit, timin deoksiribonükleotit, guanin deoksiribonükleotit ve sitozin deoksiribonükleotit. Yani o üç tanesini, üç tane nükleotit bir araya geldiğinde birincisi dört farklı nükleotit olabilir. Bunun yanına yine dört farklı nükleotit gelebilir. Yine onun yanına dört farklı nükleotit gelebilir. Ne demek istiyorum? Mesela işte A, G, S uydurdum. T, A, A uydurdum. S, S, G gibi. Yani şurası dört farklı, burası dört farklı, burası dört farklı olabilir. Bu da zaten bizim için dördün üçlü kuvveti. dördün üçlü kombinasyonundan altmış dört farklı kodon demek oluyor. Bu durumda D N A yapısında altmış dört farklı kodon olmuş oluyor. Bu kodonların m R N A üzerindeki karşılıklarına ise biz R N A kodonu adını veriyoruz. Yani m R N A'da bunların karşılığı R N A kodonu olmuş oluyor. Yine bu da aynı şekilde dört farklı nükleotit üçlü şekilde yine aynı mantıkla yan yana geldiğinde yine altmış dört farklı kodon oluyor. Farkı ne? Şöyle göstereyim. D N A üzerindeki bilgi R N A'nın üzerine yazılırken D N A üzerindeki nükleotitler ile R N A üzerindeki nükleotitler arasında geçici bir hidrojen bağı oluşturuluyor. Birazdan bunu anlatacağım size transkripsiyon olayında. Ama basitçe anlayabilmeniz için D N A'da adenin görüldüğü zaman hemen enzim karşısına bir nükleotit getirecek. Adeninin karşısına gelecek olan nükleotit normalde adeninle timin birleşiyor ama burada adenin ile urasil olacak. Yani urasil getiriyor. Timinin karşısına adenin getiriyor. Guaninin karşısına sitozin ve sitozinin karşısına guanin. Burada sizi değişiklik yapabilecek tek şey urasil. Yani R N A'da timin olmadığı için normalde timin gelmesini beklediğimiz yere kodonlar oluşurken urasil geliyor. Şimdi gelelim tRNA'ya. R N A'da bulunan bu kodonlar ribozomda protein sentezi için bir okunma aşamasına girecekler. Bunlar okunurken de her bir kodon karşısına tRNA gelecek. tRNA'daki bu kodonların karşılığına da biz antikodon adını vereceğiz. Bu antikodonlar da normalde altmış dört tane olmasını bekleyeceğiz ama R N A'da bulunan, birazdan anlatacağım üç tane kodonun tRNA üzerinde karşılığı olmayacak. Bu yüzden de antikodon çeşit sayımız altmış dörtten üç eksik altmış bir olacak. Buradaki bu R N A'daki kodonlar tRNA'lara bağlantı sağlayacaklar. Ve bu bağlantı sağlayan tRNA'larda ona uygun amino asitler getirecek. Yani proteinlerde bu üçlü nükleotitler amino asit olarak isimlendirilecekler ve doğada tam yirmi farklı amino asit bulunacak. Şimdi Tekrardan kitabımıza geri dönecek olursak. Şimdi burada bilmemiz gereken bazı durumlar var. Şimdi burada bilmemiz gereken mRNA üzerinde bulunan dört önemli kodon var. Bunlar A, U, G, U, A, A, U, A, G ve U, G, A. A, U, G dediğimiz başlama kodonu olacak. Ve protein sentezinin başlayabilmesi için bir sinyal oluşturan kodon olacak bu. U A A, U A G ve U G A bunlar ise durdurma kodonu olacaklar. Bunlar da artık protein sentezinin bitme zamanının geldiğini söyleyecek. Ve durdurma kodonlarının hiçbir şekilde T R N A ve amino asit karşılığı olmayacak. Yani protein sentezi sırasında bu üçünden biri görüldüğü zaman protein sentezi duracak. Proteinin yapısına yeni bir amino asit daha yerleştirilemeyecek. Çünkü bunların bir karşılığı olmayacak. Şimdi protein sentezinin mekanizmasına gelecek olursak, protein sentezi çok sayıda amino asitin yan yana peptit bağlarıyla birleştirilmesiyle gerçekleştirilecek. Burada bu amino asitleri yan yana birleştirilmesini sağlayan ribozom organelidir. Ama bu ribozom organeli bu amino asitleri öyle kafasına göre yan yana getiremez. İşte o amino asitlerin nasıl yan yana geleceğini, yani hangi sırayla, çünkü orada bir sürü amino asit var, ben hangisini alacağım da proteinin yapısına yerleştireceğim. İşte bunu D N A üzerindeki nükleotit dizilimi belirleyecek. Ama D N A da çok büyük olduğu için yerinden kalkıp ribozoma gidemeyeceğinden istediği proteinin şifresi neyse onu kullanarak bir mRNA üretecek. Üretilen mRNA'da ribozoma giderek üzerindeki şifreyi kullanıp şifreyi okutup bir protein üretilmesini sağlayacak. Ve bu süreç iki ana aşamada gerçekleşecek. Bunlar transkripsiyon ve translasyon. Şimdi ilk olarak transkripsiyon ile başlıyoruz. Transkripsiyon demek D N A'nın R N A üretmesi demektir. D N A bunu yaparken illa mRNA üretimi diye söylememize gerek yok. D N A'dan mRNA üretilmesine transkripsiyon denir. Şimdi bu cümle yanlış değil ama eksik. Çünkü transkripsiyon sadece mRNA üretimi değildir. Transkripsiyonla T R N A da üretilir, R R N A da üretilir, mRNA da üretilir. Yani genel anlamda transkripsiyon R N A'nın üretimidir. Üç çeşit R N A'yı da burada üretimini sağlayabiliyor vücut. Bunu ürettirdikten sonra proteinin şifresini taşıyan m R N A olduğu için o m R N A ribozoma gidecek ve o da orada şifrenin okunmasını sağlayacak ve böylelikle protein de üretilmiş olacak. Şimdi transkripsiyon dediğimiz olaya gelecek olursak boş bir sayfa üzerinden anlatacağım. Şurayı bir sileyim. Şimdi transkripsiyon sürecinde replikasyonla benzeyen bazı durumlar vardır. Hatırlayalım. Replikasyonda ne demiştik? Enzim geliyordu. Hatta buradaki enzimin adı helikazdı. Enzim geliyordu. D N A'nın hidrojen bağlarını baştan sona kadar kopartıp her iki ipliğin karşısına yeni bir iplik üretilmesini sağlıyordu. Burada ise yine bir enzim gelecek. Yine hidrojen bağlarını kopartacak ama bu kez D N A'nın bütün hidrojen bağları koparılmayacak. Sadece üretim yapacağımız yerin hidrojen bağı kopartılacak. Örneğin şu D N A olsun. Şu şekilde. Ben bu D N A'da şu bölgenin üretim yapılmasını istiyorum. O zaman ne olacak? Enzim gelecek ve o bölgeyi komple açacak. Bu bölgeyi açtıktan sonra enzim buraya yerleşecek ve karşısına yeni bir m R N A'nın üretimini sağlayacak. İşte bunu yapan şu enzime biz R N A polimeraz adını vereceğiz. Burada helikaz görev almıyor. Tek başına R N A polimeraz geliyor. Üç üssü yönündeki ipliğe yerleşiyor. üç üssü, beş üssü yönündeki ipliğe yerleşiyor ve burası beş, burası üç olacak şekilde bir nükleotit sentezini gerçekleştiriliyor. Ve burası tamamen üretimi yapıldıktan sonra R N A polimeraz iplikten ayrılıyor ve ayrıldıktan sonra tekrardan D N A'nın iki ipliği birleşip eski haline geri geliyor. m R N A da serbest kalmış oluyor ve bu şekilde transkripsiyon bitiyor. Şimdi burada m R N A hangi iplikten üretiliyor kısmı var. Biraz tartışmalı. Tartışmalara son verecek kelimemiz ise şu. R N A'nın üretildiği ipliğe kalıp iplik adını veriyoruz. Şimdi anlamlı, anlamsız kelimeleri var. Şimdi bunun doğrusu şu. Aslında m R N A'nın üretildiği ipliğe anlamsız, bakın yanlış duymadınız, anlamlı değil, anlamsız iplik adı verilir. Ama akademik İngilizce kaynaklar Türkçe'ye çevrilirken bir problem oluyor ve bir yanlış çeviri bütün kitaplara e, girince bir hata ortaya çıkıyor.
Ve kitapların çok büyük bir kısmında kullanılan ipliğe anlamlı, kullanılmayana anlamsız deniyor. Ve eminim birçoğunuz bu daha mantıklı diyecek. Evet, bence de bu daha mantıklı ama aslında öyle değil. Kullanılan ipliğin adı anlamsız, kullanılmayan anlamlı. Ama işte şu an kitapların yarısı doğru, yarısı yanlış olduğu için çok net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Kullanılan ipliğe kalıp iplik, kullanılmayana tamamlayıcı iplik adını veriyoruz. Ve kullanılan ipliğimiz üç üssü beş üssü yönündeki ipliğimiz olacak ve buraya yerleşen R N A polimeraz hemen D N A'nın kalıp ipliği ile yeni nükleotitler arasında geçici bir hidrojen bağı oluşturacak. Bu geçici hidrojen bağı sayesinde bir m R N A sentezi yapılacak. Üretilmiş olan m R N A da tamamlandıktan sonra R N A polimeraz D N A'nın üzerinden ayrılınca D N A'nın iki ipliği tekrardan birleşecek ve transkripsiyon tamamlanmış olacak. Şimdi buraya birkaç tane böyle nükleotit yazarak çok basitçe şurayı anlatmaya çalışacağım. Şurayı silelim. Bir daha çizeceğim çünkü. Kırmızı yapayım hatta daha iyi anlaşılsın. Şimdi şuradaki nükleotitleri de yazalım. T A S olsun. G G A olsun. T S S olsun. Şurası da A T S olsun. Şimdi R N A polimeraz buraya yerleşti ve sırayla karşısına yeni nükleotitleri üretti. T'yi gördü. Timinin karşısına ne gelir? Adenin. Adenini gördü. Karşısına normalde timin gelmesini bekliyordu. Ama R N A'da timin olmadığı için urasil geldi. Sitozini gördü. Karşısına ne geldi? Guanin geldi. Şu şekilde burayı üretti. Sonra aşağıya geçti. Sitozin, sitozin, urasil. Aşağıya geçti. Adenin, guanin, guanin ve aşağıya geçti. Urasil, adenin, guanin. beş üssü üç üssü yönündeki sentezini tamamladı ve böylelikle de m R N A üretilmiş oldu. Bu olay nerede gerçekleşiyor? Bu olay ökaryot hücrelerde çekirdekte gerçekleşir.
Bunun dışında kloroplastta gerçekleşir ve mitokondride gerçekleşir. Çünkü D N A ökaryotlarda burada bulunur. Ama prokaryotlara baktığımızda bu olay prokaryotlarda sadece sitoplazmada gerçekleşebilir. Çünkü prokaryotlarda D N A sitoplazmada bulunur. Ve bu olay tamamlandığında da transkripsiyon gerçekleşmiş olur. Bazı kitaplarda küçük bir ayrıntı daha anlatılır. Ondan da bahsedeceğim. Herkese hitap edebilmek için. Şimdi ökaryotlarda bu R N A molekülü çekirdek içinde üretilir. Ve nereye gidecek? Translasyon için bir sonraki aşama için ribozoma gidecek. Ve R N A çekirdek zarının porlarından geçip sitoplazmaya geçtiğinde zarar görebilir. İşte zarar görmesin diye ökaryotlarda bu m R N A'nın iki ucuna özel kapaklar takılır ve bu kapaklar R N A'yı sitoplazmada parçalanmaktan korur. Prokaryotlarda ise zaten sitoplazmada üretim yapıldığı için m R N A'ya bu şekilde bir kapak takma aşaması görülmez. Üretilen m R N A direkt ribozoma getirilebilir. Kitaplarda bu kapak takma olayını m R N A'nın işlenmesi gibi kelimelerle anlatabiliyorlar. Hani bunu da duymuş olun, bilginiz olsun. Şimdi gelelim ikinci aşamaya, translasyon aşaması. Şimdi onu da şu aşağı indireceğim, öyle bir anlatacağım. Şimdi translasyonun nasıl olduğuna bir bakalım. Şimdi az önce transkripsiyonu anlatırken bir m R N A nükleotit dizilimi çizmiştim. Onu hızlıca bir buraya alacağım. Aynısı olsun istiyorum çünkü. Translasyon beş üstü uçtan üç üstü uca olacak şekilde yapılacağı için bu şekilde çizdim. Bakayım neydi? Şimdi translasyon m R N A ribozoma gittikten sonra, şimdi ribozom küçük ve büyük alt birim olmak üzere iki kısımdan oluşmuştur. Ama o sırada daha translasyon başlamadığı için küçük ve büyük alt birim birbirinden ayrı konumlanır. İlk olarak m R N A beş üstü ucundan ribozoma bağlantı kuracak. Ribozomu siyahla göstereyim. Küçük alt birime bağlanacak. Ribozomun küçük alt birimi ile m R N A bağlandıktan sonra hemen bu A U G dediğimiz kısımla uyum yapabilen bir T R N A antikodon bölgesi buraya gelecek. Yani bir T R N A gelecek. A, Karşılığı bu bir R N A olduğu için U, U'nun karşılığı A, G'nin karşılığı S. Yani A U G R N A kodonu ile U A S antikodonu arasında şu şekilde geçici hidrojen bağı oluşacak. Ve buradaki bu tRNA bir amino asit taşıyacak ve bu amino asitin adını biliyoruz, metionin. Nereden biliyoruz? Şimdi R N A kodon tablosu dediğimiz bir tablo vardır. Onu buraya fotoğrafını videoda koyalım. O tabloyu asla ezbere bilmeyeceksiniz. O tabloda hangi kodonun hangi amino asite karşılık geldiği bellidir. Bunlardan sadece A U G kodonunun karşılığının metionin olduğunu biliriz. Çünkü bu önemli bir kodon. Çünkü A U G translasyon için başlama sinyali veren kodondur. A U G olmazsa hiçbir şekilde translasyon başlamaz. Yani diyelim ki burada A U G yok. Böyle burada bir sürü nükleotitler var. Ribozom A U G'yi bulana kadar ilerler. Başlamaz kesinlikle. A U G gelene kadar orada translasyonu başlamadan onu bulmaya çalışır. Bulamazsa zaten yapamaz. Ve A U G'nin simgelediği amino asit de metionin amino asittir. Bu bazen sorularda ek bilgi olarak verilir. Bazen de hazır bunu bilmeniz beklenebilir. Metionin A U G dışında hiçbir R N A kodonuyla eşleşme yapmaz. Yani A U G dışında metionin amino asitini şifreleyen başka bir kodon yoktur. Ama bunun dışında kalan amino asitlerin birden fazla kodon karşılığı olabilir. Bu da önemlidir. Eğer ki diyelim ki S S U yazıyor burada. İşte S S U X amino asidi olsun. S G U da X amino asidi olabilir. Yani oradaki bir tane nükleotit değişir ama amino asit değişmez. Bu önemli bir durum. Çünkü bazen bir mutasyon oradaki bir nükleotidi değiştirir. Ama eğer o nükleotit değişse bile o kodonun karşılığı değişmiyorsa bu mutasyonun kişide bir karşılığı olmaz. Bir sıkıntıya yol açmaz. O yüzden bu şekilde vücudumuzda birçok mutasyondan kendini korumuş olur. Yani aslında mutasyon gerçekleşir ama mutasyon bir olumsuzluğa yol açamaz. O yüzden de sıkıntı çıkmaz. Şimdi translasyon aşamalarına geri dönecek olursak A U G'yi taşıyan mRNA bölgesinin küçük alt birime bağlanması birinci aşama. O bağlantıdan sonra onunla uyum gösteren tRNA'nın antikodon bölgesi de bu bölgeye gelir ve mRNA ile tRNA arasında geçici bir hidrojen bağı oluşturulur. tRNA geldikten sonra buraya ribozomun büyük alt birimi de gelir ve böylelikle translasyon başlar. A U G'nin okuması bitince ribozom hemen bir yana kayar ve bir yanda bulunanı okumaya başlar. Bir yanda ne var? S S U kısmı var.
S S U ile uyum gösteren tRNA hangisi ise o tRNA buraya gelir ve antikodon bölgesinden geçici bir hidrojen bağı oluşturur. Sitozinin karşısı guanin, urasilin karşısı adenin. İşte yanında da işte X amino asitini getirir. Buradaki yani bir ondan önce gelen amino asit ile yeni gelen arasında bir bağ oluşur. Bu bağın adı peptit bağı. Peptit bağı protein yapılı bir enzim tarafından oluşturulmaz. Ribozomun kendi yapısında bulunan R R N A adını verdiğimiz bir R N A molekülü var. Bu R N A molekülünün görevi amino asitler arasında peptit bağı oluşturmaktır. Yani R R N A enzim gibi çalışabilen bir R N A molekülüdür. Özel bir durumdur bu, özel bir olay. Peptit bağını R R N A oluşturduktan sonra burada bulunan şu U A S dediğimiz kısım buradan çeker gider. Hemen ribozom bir yana kayar, bir daha. İkinci kez bir yana kayar. Bu kez bir sonrakini okuyacak. Bir yana kayınca bunu okuyabilmek için buraya bununla uyum gösteren tRNA'yı çağırır. Adeninin karşısı urasil, guaninlerin karşısı sitozin. U S S geldi. İşte U S S de ne bileyim ben Y'yi taşıyor. Hemen oradaki X ile Y arasında gene peptit bağı oluşturulur. Peptit bağı oluşunca bu X'i taşıyan R N A çeker gider. Ve ribozom da bir yana kayar. Sonra bir gelir ki şuraya gelir ve burada bir şey var. Şimdi eğer burada U A A, U A G ve U G A bu üçünden birini görürse ki burada ne var? U A G var. O zaman küçük alt ve büyük alt birim birbirine bağlanamaz. Çünkü bu durdurma kodonu demektir. Yani translasyon artık bitecek anlamına gelir. Ve U A G görüldüğü için küçükle büyük alt birim bağlanmaz. Bağlanmayınca da buradaki tRNA da çeker gider, Y'yi bırakır ve çeker gider. Böylelikle üretilen polipeptit işte şurada üçlü oldu. Çok küçük oldu tabii ki. Bu burada serbest kalmış olur ve böylelikle de translasyon tamamlanır. Şurada üretilmiş olan mRNA tek kullanımlık değildir. Diyelim ki hücre bunu tekrar kullanmak istiyorsa tekrardan bir ribozom gelir. A U G'nin olduğu yere yine bağlanır ve bir şekilde yine aynısının üretimi sağlanır. Yani mRNA zarar görene kadar tekrar tekrar kullanılmaya devam edilebilir. O yüzden burada protein sentezinde önemli olan aslında her protein sentezinde olmak zorunda olan aşamamız translasyondur. Yoksa bir kez transkripsiyon yapılıp üretilen bir mRNA translasyonla defalarca protein sentezinde kullanılabilecektir.
Şimdi burada üretilecek, üretilmiş olan bu polipeptit diyeceğiz biz buna. Yani burada üretilen o ribozomun ilk ürettiği şeye polipeptit diyoruz. Bu polipeptit proteinlerin primer yapısıdır. Yani amino asitlerin sadece peptit bağlarla yan yana birleşmesiyle oluşan, pasif halde bulunan ve görevini yapamayan bir haldedir. Daha sonra bu protein görev yapabilsin diye üzerinde bazı değişiklikler yapılır. Bu değişiklikler ribozoma sekonder, tersiyer ya da kuaterner dediğimiz üç boyutlu diğer yapıları kazandırır ve bu yapıların kazanmasıyla proteini aktif hale gelir. Bazı proteinler sekonder, bazı proteinler tersiyer, bazı proteinler ise kuaterner yapı altında görevini yapabilir. Yani bir proteinin hangi yapı altında çalışacağı o proteinin çeşidiyle alakalıdır. Bunların nasıl oluştuğu kısmı bizi ilgilendirmiyor. Müfredatta yok. Sadece burada primer yapının hiçbir şekilde görev yapamadığını ve sadece aminoasit ve peptit bağlarından oluştuğunu bilmemiz bizim için yeterli. Şimdi burada bilmemiz gereken bir diğer başlığımız ise polizom ya da poliribozom. Bu da bir m R N A var. Burada görüyorsunuz. Bazen hücre bir m R N A'dan çok sayıda protein üretilmesini isteyebilir. Ve bunun için de bir tanesini ürettim bitti, ikinciyi ürettim bitti şeklinde tek tek yapıp da vakit kaybetmek istemez. Bu durumlarda bir m R N A'nın üzerine çok sayıda ribozom yerleşir ve hepsi A U G'nin olduğu taraftan sıra sıra işleme başlayarak, yani bir ribozomun görevi tamamen bitip sona gelmeden başka bir ribozom gelip m R N A üzerine yerleşerek aynı anda m R N A'yı translasyon ederler. Ve böylelikle de aynı anda aynı m R N A okunur ve aynı proteinden çok sayıda üretilir. Sorularda sorar, der ki bir polizom ile üretilen işte A B C proteinleriyle ilgili der. Hepsi aynıdır. Eğer aynı polizom sırasında üretim yapılmışsa bu aynı m R N A kullanılır demektir. Burada ribozomun farklı olmasının bir önemi yoktur. Çünkü ribozomların yapısı birbiriyle aynıdır. O yüzden de işte birinci ribozomdan farklı, ikinci ribozomdan farklı protein üretilecek diye bir durum olmaz. Bu sayede de kısa sürede daha fazla bir protein üretilmiş olacak. Şimdi geldim santral dogma. Santral dogma dediğimiz olay bir hücredeki genetik bilgi akışına verdiğimiz genel isimdir. Üç aşamadan oluşur. Üç şey görülür daha doğrusu. D N A'nın kendini üretmesi, D N A'nın R N A üretmesi ve R N A'nın protein üretmesi. D N A'nın kendini üretmesi olayına Replikasyon diyorum. Replikasyon her hücre tarafından yapılabilir bir durum değildir ama her canlı replikasyon yapabilir. Ama her hücre yapamaz. Ve protein sentezinde de replikasyon görülmez. Replikasyon protein sentezinden bağımsız bir olaydır. D N A'nın R N A üretmesi olayını ama ise burada m R N A demişim ama üretilen şey illa m R N A olmak zorunda değil. T R N A'da, R R N A'da bu şekilde üretilir. Transkripsiyon diyoruz. Protein sentezinin başlangıç kısmında transkripsiyon görülür. Ama her protein sentezinde görülmek zorunda değildir. Çünkü üretilen bir R N A tekrar tekrar kullanılabilir. Bir diğer sonraki aşama ise translasyon aşaması. Bu da R N A'dan protein üretilmesidir ve her protein sentezinde translasyon mutlaka görülmek zorundadır. Çünkü bu aminoasitlerin birbirine bağlanmasını sağlayan temel olaydır. Evet arkadaşlar, böylelikle protein sentezi konusunu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda artık genetik mühendisliği ve biyoteknoloji dediğimiz genden proteine ünitesinin son kısmını anlatıyor olacağım. Umarım bu videoda anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.